Değerli arkadaşlar merhaba. Kısa bir süre önce açmış olduğum YouTube kanalımda kısa zamanda izlenme sayıları, beğeniler, yorumlar beni mutlu ediyor ve beni yeni videolar hazırlamam için teşvik ediyor. Şimdi sizlere bugün kurbanlık besi hayvanları için bir rasyon örneği hazırladım. Onu paylaşacağım. Bu rasyon örneği benim uyguladığım ve iyi netice aldığım bir rasyon karışımı. Şimdi rasyon örneği size verirken işte hayvan başı 1 kilo, 2 kilo bundan, 3 kilo bundan gibi bir rasyon vermeyeceğim. Bir karışım oranı vereceğim arkadaşlar. Bu verdiğim karışım oranıyla hazırlamış olduğunuz yemi 350 kilogram canlı ağırlık ile 550 kilogram canlı ağırlık arasındaki hayvanlara sınırsız bir şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi bu karışım oranı nedir arkadaşlar? Şimdi TMR dediğimiz toplam rasyon karışımı da diyebiliriz buna. Biliyorsunuz yem karma vagonlarında hazırlıyoruz bunu. İşte tüm yemlerin hepsinin bir arada karıştığı ve hayvana sunduğumuz bir uygulama sistemi. Bu sistemde ben size bir karışım oranı vereceğim ve bu vermiş olduğum karışım oranını ister 100 kilogram miktarda, ister 500 kilogram, isterse 1 ton, yani sizin hayvan sayınızın miktarına göre bu karışım oranıyla bu yemi hazırlayıp hayvanlarınıza sunabileceksiniz. Bu rasyon doğru uygulandığı takdirde 1,5 kilogram canlı ağırlık artışı sağlarlar ortalama. Tabii ki bundan daha fazla, daha iyi sonuçlarda, neticelerde görebiliriz. Bu sizin çiftlikte bu rasyonu uygulama yönteminize göre değişebilir. Şimdi çok da videoların uzun olmasını istemiyorum. Daha kısa ve öz içerikler paylaşacağım. O yüzden fazla uzatmadan rasyonumuzun karışım oranlarına bakalım. Şimdi burada herkesin rahatlıkla bulabileceği ve hayvancılıkta, besicilikte sık kullanılan yemlerden oluşturdum bu rasyonu. Gördüğünüz gibi bizim en çok kullandığımız buğday samanı, yonca, mısır kırma, arpa kırma, buğday kepeği, melas. Melas şeker pancarı, şeker üretiminden arta kalan besleyici değeri yüksek, enerjisi yüksek, pekmez kıvamında bir sıvı. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. O yüzden de rasyona da ekledim. Mermer tozu. Mermer tozu biliyorsunuz hayvanın kalsiyum ihtiyacını dengelemek için, kalsiyum fosfor oranını dengelemek için kullandığımız bir ham madde. Bunu çevrenizde mutlaka mermer ocakları vardır. Yani çevrenizde 100 kilometre şu etrafınızda bir mermer ocağı bulup iletişime geçip oradan bu mermer tozunu temin edebilirsiniz. Bu mermer tozunu toz formunda, granül formunda özel olarak üretiyorlar ve bunları yem fabrikaları kullanıyor, alıyorlar, yemlerde kullanıyorlar. Özellikle tavuk büyük Kanatlı sektörü, büyük kanatlı firmaları, kanatlı çiftlikleri ile iletişime geçerek onların nereden aldığını öğrenip siz de hani bu şekilde bu mermer tozunu temin edebilirsiniz. Bunu hani ticari olarak işte paketlerde, çuvallarda almaya kalkarsanız hani ekonomik değerini yitirir bu ürün. Siz bunu bir şekilde kendi özel imkanlarınızla temin etmeniz gerekiyor. Hatta ben her zaman şunu tavsiye ediyorum. 3-4 çiftlik birleşirsiniz, bir kamyon mermer tozu söylersiniz ve bunu kendi aranızda paylaşırsınız. Hani bu da bir yöntem. Diğer bir kullandığımız ürün tuz. Tuz zaten hayvanların ihtiyacı olan ve ülkemiz tuz ürününden çok zengin. Bunu da özellikle İç Anadolu, Konya bölgesinde tuz bulabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde 3-5 çiftlik birleşip bir kamyon tuz alıp bunu kendi aranızda paylaşabilirsiniz. Zaten çuval olarak da satılıyor 50 kilogram halinde. Bildiğimiz rafine tuz, yıkanmış veya yıkanmamış hayvan beslemede kullandığımız tuz. Sodyum bikarbonat bize bu malzeme gerekli arkadaşlar. Biz bu sodyum bikarbonatla işte hayvanın pH diyoruz, hani pH dengesini sağlamak. İşte bu pH'ı dengeleyen, düzenleyen malzememiz bu. Bunu hayvanlarda kullanıyoruz çünkü hem rumenin pH dengesini düzenlemek ve daha iyi bir sindirim elde etmek, daha verimli bir hayvancılık yapmak ve asidoz riskini önlemek için bu tampon malzeme diyoruz buna. Sodyum bikarbonatı rasyonlarda kullanıyoruz. Zaten sizin aldığınız fabrika yemlerin içinde de bu sodyum bikarbonat ham maddesi mutlaka vardır arkadaşlar. Diğer son ürünümüz de vitamin mineral. Bunu da hayvan başı 10 gram olarak düşünebilirsiniz. Yani 25 kiloluk paketlerde satılıyor. İşte hayvanın günde 10 gram tüketmesi için ben öyle yani o şekilde hesapladım. Ve burada karışım oranını ona göre belirledim. Evet, kullandığımız yemler bunlar. Şimdi arkadaşlar burada bakın karışım oranlarını karşılarına yazdım. Burada ister bunu 100 kilogram yaptığımızda işte %15 atıyorum saman, %20 yonca, %10 mısır kırma, %36 arpa kırma. 1000 kilogram yapmak istediğimizde buğday samanı 150 kilogram oldu. İşte yonca 200 kilogram oldu. Mısır kırma 100 kilogram, arpa kırma da 360 kilogram. Burada kafa karışıklığı olmasın diye yani önemli olan kısımlar biliyorsunuz bu az attığımız ürünler. Mermer tozu, tuz, sodyum bikarbonat. Bakın bunlar da 1 ton bu yem karma makinesinde atıyorum bu rasyonu yapmak istediğiniz uygulayacaksınız. Mermer tozu 7 kilogram atmışız. 4 kilogram tuz kullanmışız. Sodyum bikarbonat 8, vitamin mineral 1 kilogram.
Bunları hassas bir şekilde ölçüp yem karma makinesine katabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada melas kullandık. Melas biliyorsunuz pekmez kıvamında bir ham madde. Biz buraya 1 tona 60 kilogram su yazdım karışım oranında. Yani bu ne demek aslında? 30 kilogramlık bir melası 60 kilogram su katarak birazcık seyreltmeniz gerekiyor. Bunu yapmamızdaki amaç bu melasın ve suyun 1 ton yem içeriğine homojen bir şekilde karışmasını sağlamak. Evet, şimdi bu bahsettiğim karışım oranlarını uyguladığınız takdirde, yani bu karışım oranlarına dikkate aldığınızda 1 ton yemi yaparsınız. Bu şekilde istediğiniz kilogramda siz kendiniz oranlayarak bu karışım oranlarını bozmadan istediğiniz miktarda yem yapabilir ve istediğiniz kadar hayvana bakabilirsiniz. Şimdi gelelim bu rasyonu nasıl uygulayacağız? Uygulama yöntemleri ve bu rasyonun analiz sonuçları nedir? Şimdi arkadaşlar burada bakın rasyon analiz değerlerini ben burada yazdım. Yani bu karışımdan bizim hazırladığımız diyelim 100 kilogramlık yemin 11.01 yani 11 kilogram kuru maddesinde besleyici değerleri 1222 gram protein var arkadaşlar. Bakın 15.453 kilokalori net enerjisi var bu yemin. Bakın burada kalsiyum fosfor oranı 78, kalsiyum 38 gram da fosfor. Yani bu kalsiyum fosforun iki katı. Yani burada 78 bölü 38 yaptığımızda bakın 2'ye denk geliyor. Yani kalsiyum fosforda 1 bölü 2 oranını korumuş oluyoruz. Ve bu yemin işte 100 kilogram yem hazırladık diyelim. Bunun %40'ı kaba yem, %60'ı da kesif yem bu karışımın. Suyunu aldığımız takdirde yani 11 kilogram kuru maddenin hesap ettiğimiz takdirde bu besleme değerlerine sahip. Peki bu besleme değerleri bize neyi gösteriyor? Ya bunu niye buraya yazdım? Arkadaşlar bu besleyeceğimiz hayvanların ihtiyacını karşılayıp karşılamadığını buradan görüyoruz. Şimdi burada bu 350 kilogramdaki hayvan bakın bu karışımdan yani benim hazırladığım bu hazırladığınız yem karışımından 10,5 kilogram tüketecek. Yani siz göreceksiniz önüne 350 kilogram ağırlığındaysa bu hayvan döktüğünüzde ortalama olarak 10,5 kilogram bu yemden yiyecek demektir. 450 kilogramdaki hayvan 13,5 kilogram yiyecektir. Şimdi burada 1 kilogram yemin maliyetini hesapladığımda bu rasyon ekonomik olmasının sebebi 1.38 TL. Yani bu yemin 1 kilogramı, yem karışımının 1 kilogramı 1.38 TL. Yani hayvanın yediği miktarla bunu çarptığınızda ki burada şimdi görüyorsunuz atıyorum 10,5 çarpı 1.38 14,5 TL günde 350 kilogramdaki hayvan yiyor. 550 kilogramdaki hayvan 16,5 Kilogram yem tüketeceğini düşünürsek 22.77 TL yani 22-23 lira bize günde maliyeti var. Şimdi 500 biz şöyle deriz. Yani 100 kilogram canlı ağırla 2 kilo veya derler daha doğrusu 100 kilogram canlı ağırla 2 kilogram kesif yem tüketmesi gerekiyor hayvan. Bakın şimdi 550 kilogramdaki hayvan 2 kilo yani 11, her 100 kilograma 2 kilo tüketirse 550 kilogram canlı ağırlığındaki bir hayvan 11 kilogram yem tüketir. Bakın şu anda güncel fiyatla en ekonomik, en ucuz besi yemi 2.1 lira diyorum. İyimser rakamla 23 lira yapıyor. Sadece kesif yem parası. Bunun yoncası var, samanı var. Değil mi? Bunları da üstüne bindirdiğiniz zaman nereden baksa 5 yani buradan 5,5, 6, 7 lira sizin tasarrufunuz var diyebilirim. Peki bu kaç gün var şu an Kurban Bayramı'na? 150 gün var. 7 çarpı 150 gün, bakın hayvan başı 1000 lira kazanıyoruz. Yani bizim karımız bahsedersek bu ekonomik rasyonla hayvan başı 1000 lira. Zaten şu an çiftçimiz zaten o parayı belki 12 ayda zor kazanıyor besicilerimiz. Bakın bir ekonomik rasyona geçmekle nasıl karlılıklarımızı arttırabiliyoruz. Buna değinmek istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle son olarak bir aldığım notlar var. Hem onları sizinle görsel olarak paylaşayım hem de videomu bitireyim. Melas yeme su ile seyreltilip karıştırılması gerekiyor. Bunu bahsetmiştim zaten. Daha homojen karışmayı sağlamak için. Çünkü melas özellikle kış aylarında pekmezden daha koyu bir kıvama sahip oluyor. Bu karışım hayvanların önlerinde sınırsız olmalı arkadaşlar. Bu ne demek? Hani demiştik ya 350 kilogramdaki hayvan canlı ağırlığına göre yiyecek 10,5 kilogram. İşte hayvan 550'ye gelince 16,5 kilogram yiyecek. İşte bu önünde sınırsız olarak olduğu takdirde biz bunu sağlarız. Yani ben şunu demek istiyorum. Hayvan gece 4'te kalktığı zaman önünde yiyecek yem bulabilmeli. Kaliteli bir şekilde bu karışımı önünde bulabilmeli. Yani siz bunu devamlı toplayacaksınız, yeni hazırlayıp dökeceksiniz. Devamlı hayvanın önünde taze, güzel bu yemi devamlı bulabilecek. Tabii ki burada unutmayın, önüne hayvanın bu yani ittirmek, hayvanı yeme teşvik etmek de onun daha çok yem yemesini ve daha fazla kilo almasını sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar herkesin korktuğu bir konu, asidoz riski yoktur. Arkadaşlar bu yemin asidoz riski yoktur. Bunu niçin söyleyebiliyorum? Bakın bu rasyonda ADF, NDF, nişasta dengesi kurulmuştur. Yani hayvanın gerekli geviş getirmesi için gerekli selüloz, Ve parça büyüklüğünü bu rasyonda sağlayacağız. Evet, bu rasyon hayvanlara günde 1,5 kilogram ve üstü canlı ağırlık hedeflemiştir. Bazı azman hayvanlarınız, yani şunu söyleyeyim, gece saat 4'te kalkıp diğer bütün arkadaşları uyurken kalkıp yem yiyen kişi, yani yem yiyen hayvan 1,5 kilogramdan daha fazla canlı ağırlık artışı alacaktır. İsterseniz bunu gözlemleyerek ve hayvanı ayda bir kere tartarak da tespit edebilirsiniz. Bu tarz azman hayvanlar 2 kilograma yakın canlı ağırlık artışında bulunabilir arkadaşlar. Bu rasyon 350 kilogram 550 kilogram arasında problemsiz sonuç verir diyorum. 600-650 kilogramdaki hayvanın önünde bunu açsam ne olur diyeceksiniz. Olmaz arkadaşlar. O zaman farklı bir rasyon yapmamız gerekiyor. Farklı bir rasyonu uygulamak gerekiyor o hayvana. Bu rasyonun problemsiz çalışması için bu kilogram canlı ağırlık arasında olması gerekiyor. Tabii herkesin kafasında bir soru işareti. Karkas kalitesi nasıl olur? Randıman nasıl olur? Arkadaşlar, karkas kalitesi ve randıman bu rasyonla beslenen hayvanlarda yüksek olur. Ve hiç, hiç şüpheniz olmasın ki yağ rengi beyaz çıkar. Yağ renginin beyaz olması için gerekli arpa mısır dengesi bu rasyonda kurulmuştur. Arpanın yağ rengini beyazlatıcı etkisini bu rasyonda kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada uygulamada son olarak en önemli kısmı söyleyeyim ve videomu bitireyim. Kaba yemlerimizin büyüklüğü arkadaşlar 2,5-3,5 santim olacak. Santimetre olacak. Peki bunu nasıl ayarlayacaksınız? Arkadaşlar yemi yapacaksınız, karıştıracaksınız, alacaksınız, koyacaksınız. Hemen kaba yemleri ayıklayacaksınız. Cetvelinizle ölçeceksiniz. Eğer 2,5-3,5 santimden daha büyükse parçalar daha fazla yem karma makinesini çalıştırıp bıçaklar daha fazla küçültme işlemini yapacak. Baktınız 1 santim 1,5 santim olmuş. Demek ki bir 5-10 dakika daha az parçalama işlemini yapacaksınız. Yani siz bunu sahada yem karma makinesinde kontrol ederek 2,5-3,5 santim büyüklüğünde bunu ayarlayacaksınız. Şöyle de bir şey söyleyeyim. 2,5 santim buğday samanı olarak ayarlarsanız, 3,5 santimde yoncayı ayarlarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Benim rasyonla ilgili aklıma gelenler bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Şimdi bu rasyonları paylaşıyorum. Tabii ki de Burada en çok kullanılan malzemeleri düşündüm ve benim de şu an elimde olan malzemeler bunlar. Ama ben şunu demek istemiyorum. Yani şimdi burada yonca yazmışım. %20 yonca kullanılacak. Elinizde yonca yok. Şimdi gidip 1,5 liradan yonca mı alacaksınız? Hayır arkadaşlar. Zaten biz burada ne diyoruz? Eğer 100 hayvandan, yani burada şöyle düşünebilirsiniz. Toplam 100 hayvandan fazla hayvanınız varsa sizin zaten ya rasyonunuzu kendiniz oluşturmalısınız ya da bu işi profesyonel yapan besleme uzmanlarından destek almalısınız arkadaşlar. 100 hayvan az bir sayı değil. Bakın hayvan başı 4 lira 5 lira kar sizi nasıl herkesin önüne avantajlı hale geçiriyor. Yani burada nedir? 10 hayvanı 20 hayvanı olan, ben küçük çiftçimiz için daha çok bu rasyonları hazırlıyorum. Onlara bir faydası olması için hazırlıyorum. Zaten büyük firmaların kendi bünyelerinde zaten çalışanları var. Zaten besleme danışmanları var. Onlar zaten bu hesapları zaten yapıyorlar. Onlara uyguluyorlar çiftliklerinde. Ama küçük çiftçimiz nasıl daha fazla ekonomik hayvanını besler? Ben bunun derdindeyim. Hani umarım bu videolar faydalı oluyordur. Eğer faydalı olmuyorsa tabii ki bu kadar emeğin, yaptığımız anlatımdan hiçbir anlam ifade etmez. Çiftçimizin daha verimli, daha sağlıklı, daha ekonomik hayvancılık yapması için paylaşıyorum. Herkese sevgi ve selamlar.